Ruhunda doldurulmaya hazır bir boşluk var. Kalbinde tutuşmaya hazır bir mum var. Hissediyorsun değil mi? Küresel bir uyanış ancak küresel boyutları olan ruhsal bir uyanışla gerçekleşecek. Bu muhteşem uyanışa sen de davetlisin. Saf toplu enerjinin o gücüne sen de katıl.
Allah'tan gayri hiç kimsenin, hiçbir şeyin önünde eğilme. Çünkü sen Allah'ın her an gördüğü, her an yardımına yetiştiği, dualarını ve tövbelerini de kabul ettiği en sevdiği varlıksın. Kendin, sevdiklerin bu cennet Türkiye'n ve tüm insanlığın aydınlığı için bir mum olup yanmaya başlamak, yüz bir yılda bir açılan pozitif boyut dilek ve dua kapılarının birleştiği bu yıl Türkiye'de açılacağı tarih ve saatlerde toplu enerjimizle bir olmak istemez misin? Mevlana, Şems, Konevi, Ateşbaz Veli, Ladikli Ahmet Ağa ve daha nice Allah dostunun muhteşem enerjileri seni çağırıyor.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Mart tarihlerinde sen de Konya İçsel Dönüşüm Kampımızda ol. İnsanlarla tanış, eğitimlerimizden sen de yararlan.